Bizim şartlarımız belli. İktidar İsrail'le ticareti sonlandırdığını ilan etsin. İsrail'e ihracatı kestiğini ilan etsin.
Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, işte belgesi dedi, paylaştı. Doğrudan Cumhurbaşkanı'na bağlı olan Türkiye Varlık Fonu şirketlerinden Eti Maden'e işaret etti. Seçimlerden bir hafta önce İsrail'e 21 ton borik asit formunda bor madeni ihracatı yapıldığını öne sürdü. Erbakan, bir kez daha çağrıda bulunuyoruz, bu büyük vebalden bir an önce kurtulun dedi.
Gemilerde ihanet, İsrail'le ticaret.
Yeniden Refah, seçim kampanyası boyunca da İsrail'le ticarete karşı çıkan protesto gösterileri düzenlemiş, videoda yayınlamıştı.
Siyonizme hizmet et, Filistin'e ihanet. Hani benim reisim, reisim Van diyeceğim. Demezsen ben sana diyeceğim.
Öte yandan Karar'ın haberine göre İsrail'le sürdürülen ticaret konusunda yapılan resmi açıklamalar yine resmi verilerle çürütüldü. Ticaret Bakanı'nın giderek azalıyor dediği ticaret Mart'ta 436 milyon dolara fırladı. Gazze'de soykırımın başladığı Ekim ayından bu yana en yüksek ihracatın Türkiye'de seçim yapıldığı ayda gerçekleşmiş olması dikkat çekti.